İşletme sahibi olan ya da işletme kurmak isteyen, yeni bir e-ticaret sitesi kurmak isteyen, yeni bir girişimcilik projesi ortaya koyan, yeni bir girişimcilik yapmak isteyen herkesin ön muhasebe bilmesine gerek vardır arkadaşlar. Niye? Ön muhasebe bilmezseniz şirketinizi yönetemezsiniz, gelirinizi giderinizi tutamazsınız. Peki nedir bu ön muhasebe? Ne yapar? Nelere bakar? Bugün beraber bunları konuşalım istiyorum. Hepimize lazım olan bilgileri aktaracağım arkadaşlar ve videoda size ücretsiz olarak ön muhasebe nasıl kullanabileceğinizi ve ücretsiz olarak e-fatura entegrasyonunu nasıl yapabileceğinize dair bilgi vereceğim. Siz de ücretsiz bir şekilde ön muhasebe programını kullanabileceksiniz. Hem de bulut tabanlı, aynı zamanda da e-fatura entegrasyonunuzu ücretsiz bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Kıymetli izleyicim, kanalıma hoş geldin. Bu kanalda girişimcilik projelerini, e-ticareti, teknolojiyi konuşuyoruz. Sizlere tecrübelerimi aktarıyorum. Bugünkü konumsa işletme sahibi olmayı düşünen ya da işletme sahibi olan, e-ticaret girişimcisi ya da sıcak mağazacılık yapan, bir şey üreten, üretim yapan herhangi birinin bilmesi gereken ön muhasebe arkadaşlar. Nedir bu ön muhasebe? Neye bakar? Ne yapmamız lazım? Mali müşavir aslında bizim muhasebecimiz midir? Biraz bunları konuşalım. Bunlar hakkında bilgi edinelim. Hem de e-fatura süreçlerini konuşalım istiyorum arkadaşlar. Şimdi her şeyden önce şu. Arkadaşlar, ön muhasebe denilince aklınıza şu gelmeli. Şirketimizdeki, yani işletmemizdeki genel alım faturaları, satış faturaları, işte çekler, alacak verecekler, borçlar, stoklar, bunların takibinin yapıldığı ön bir muhasebe masası gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir de iki temel şeyi ayırmamız lazım videonun başında. Genel muhasebe var. Genel muhasebe ise daha resmi işlemler, daha vergisel, vergi dairesi, işte sizin bu ön muhasebede toplanan bilgilerin daha ana bilgiler haline, çeşitli muhasebe kodları haline gelerek resmi kurumlara, resmi dairelere aktarılması ve resmileştirilmesi işlemleri. Burası çok daha teknik, çok daha uzmanlık gerektiren bir alan. Buralara genelde büyük şirketlerin aslında böyle oluyor. Büyük şirketlerde bir ön muhasebeci oluyor ya da birkaç ön muhasebeci oluyor. Bir tane genel muhasebeye bakan alanında uzman bir yetkili oluyor arkadaşlar. O yüzden bu iki şeyi ayırmak lazım. Yani bir ön muhasebe var, bir genel muhasebe var arkadaşlar. Genel muhasebe çok daha resmi, çok daha ağır şeyler aslında. İşte limited ve anonim şirketlerinde yıl sonu bilançoları, mizanlar, onlar bunlar falan, bunlara bakan çok farklı bir alan orası arkadaşlar.
Ön muhasebede biz fatura kesiyoruz. Alım faturalarımızı işliyoruz, satış faturalarımızı işliyoruz, stoklarımızı kontrol ediyoruz, alacak vereceklerimizi kontrol ediyoruz. Bu şekilde aslında biz ön muhasebemizi tutmuş oluyoruz. Peki e-ticaretin ön muhasebesi nedir? E-ticaretin ön muhasebesinde neler yapılır arkadaşlar? E-ticaretin ön muhasebesinin en önemli kalemleri tabii ki alışlarımız. Bir ürünü kaça aldık, nereden aldık, bunların tutulacağı bir ekran, cari bilgi ekranı arkadaşlar. Biz buna cari bilgi ekranı diyoruz. Sonra satışlarımız. Kime sattık, neye sattık, ne kadara sattık gibi ek bilgilerin olduğu bölüm arkadaşlar. Ondan sonra stokları tuttuğumuz, bizim alım faturalarını sisteme işledikçe stoklarımız birikmeye başlar. Bu stoklarda işte ne kadar almışız, ne kadara satmışız, kar zarar oranımız ne olmuş, şirketimizde olan giderlerin yine yazıldığı, işte 3 tane kalem aldık, 5 tane bilgisayar aldık, monitör aldık, kablo aldık gibi bilgilerin de oraya yazılarak sonra ay sonunda, yıl sonunda düzenli olarak kar zararı gördüğümüz, ortalama vergileri gördüğümüz aslında bir ekran arkadaşlar ön muhasebe tarafı. Arkadaşlar ön muhasebeyi tutmak için çok eskilerde Excel kullanılıyordu. Excel'le aslında birçok muhasebeci ve işletme işlemlerini sürdürüyordu. Ama artık ön muhasebe programları var. Bulut olarak da lokal olarak da çalışan ön muhasebe programları var. Artık işletmelerde ön muhasebeyi bu şekilde tutuyoruz. Artık öyle işte deftere yazayım ya da işte faturaları toplayayım. Zaten herkes e-fatura olmaya başladığı için artık öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir program kullanmak zorundayız ön muhasebe için. Peki ön muhasebe programı seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Biraz bundan bahsedelim arkadaşlar. Bir ön muhasebe programında olması gereken özellikler faturalar, alacak verecekler, çek senet işlemleri, stok takip işlemleri, eğer üretim yapıyorsak üretim modülünün olması, e-ticaret yapıyorsak arkadaşlar e-ticaret entegrasyonunun içinde bulunuyor olması, tabii ki e-fatura modülünün olması, bunlar çok önemli aslında ön muhasebe için işlemler arkadaşlar. Ve personel çalıştırıyorsanız da bir personel modülü varsa da, personel bilgi modülü varsa da tadından yenmez arkadaşlar. Tabii ki bunun yanında dövizli işlem yapıyorsanız yine dövizli işlemleri yapabilmeye uygun olması lazım. Kasa tutabilmesi lazım. Gelirin giderin tutulabildiği kasaların olması lazım. İşte aslında bu tarz özellikleri içinde barındırdığı sürece basit bir ön muhasebe programı ile bile yıllarca işlem yapabilirsiniz. Yıllarca sizin işletmenizi o ön muhasebe programı kolaylıkla götürebilir arkadaşlar. Arkadaşlar ön muhasebe programları da CRM ya da ERP yazılımları gibi siz ona ne verirseniz size onu verir. Yani siz ön muhasebeye önce alışınızı ve işletmenizle alakalı giderleri, gelirleri düzgün bir şekilde yazmalısınız ki o da size düzgün rapor verebilsin, sizi düzgün yönlendirebilsin. Eğer işletmenizin finansını, muhasebesini düzgün bir şekilde tutamıyorsanız, ister e-ticaret firması olun, ister sıcak mağazacılık yapan bir yer olun, ister üretici olun arkadaşlar. İşletmenizin gelirini giderini tutamıyorsanız o işletmeyi yönetemezsiniz zaten. Ön muhasebe programlarının bizim için yaptığı en büyük kolaylık bu. Geliri gideri tuttuğu için resmi işlemlere fatura keseceksek mesela bunu resmileştirdiği için bizim hem işimizi kolaylaştırıyor hem de işletmemizi yönetmemiz için elde etmemiz gereken raporları bize vermeye imkan sağlıyor aslında.
Ön muhasebe tarafında genelde arkadaşlar işletmelerin ilk personelleri de ön muhasebeci olur. Yani bir ön muhasebeci alınır genelde işletmelere. İşletmeler büyümeye başladığında ilk aldıkları personellerden biridir. Çünkü neden? İşletmelerin en önemli şeylerinden bir tanesi kayıt tutmaktır. Ne aldılar, ne sattılar, ne yaptılar, ne ettiler, bu kayıtları tutmaktır arkadaşlar. O yüzden ilk aldıkları personel de genelde ön muhasebe personeli olur arkadaşlar. Bunun yanında dediğim gibi bizim konumuz biraz daha e-ticaret olduğu için eğer bir e-ticaret firmasıysanız kullanacağınız ön muhasebe programının kullandığınız altyapılara da entegre oluyor olması lazım. Mesela seçeceğiniz ön muhasebe programının Trendyol entegrasyonunun hepsi burada N11 Çiçek Sepeti entegrasyonlarının olması lazım. Ya da işte hangi altyapıyı kullanıyorsanız e-ticarette, işte bu kendi markamdan başlayıp Kobifix, işte TJMax, T-Soft, Ideasoft, bula bula birçok marka var arkadaşlar. Bunlardan birini kullanıyorsanız da mutlaka bunlara entegre olabiliyor olması lazım ki bu ön muhasebe programının siz işletme kayıtlarınızı rahat bir şekilde yapın. Peki arkadaşlar, ön muhasebe programı bu pazar yerleri nasıl çalışır? Yazılım üzerinden pazar yerlerine bağlandığı için arkadaşlar pazar yerlerinden gelen siparişler otomatikman ön muhasebe programınıza aktarılır. Orada da tek tuşla e-fatura kesebilirsiniz. Bu süreç çok önemli bir süreçtir arkadaşlar. Bakın Trendyol'un mesela kendine özel bir e-fatura modülü var ama siz bununla çok sağlıklı bir işlem götüremezsiniz. Çünkü ön muhasebeyi tutamadığınız için, alışlarınızı oraya giremediğiniz için dolayısıyla işletmenizi doğru analiz edemezsiniz. Karlılığı doğru analiz edemezsiniz. Bu da sizin işletmenizle alakalı yanlış kararlar almanıza sebep olur. O yüzden mutlaka ön muhasebe programı kullanmalısınız ve bakın tekrar tekrar söylüyorum. Eğer bir işletme kuruyorsanız daha işletmenizi kurmaya karar verdikten sonra hemen bir ön muhasebe programı edinmelisiniz ve bu ön muhasebe programının mümkünse cep telefonundan giriliyor olması lazım ve bulut sistem olması lazım arkadaşlar. Sene olmuş 2023, lokalde çalışan yazılımlar almayın arkadaşlar. Ben tamamen bulutçuyum. Size de bunu kesinlikle ve şiddetle tavsiye ediyorum ve yatırım tavsiyesidir. Bakın yazılıma yatırım yapın. Yazılıma da bulut yazılımda yatırım yapın arkadaşlar. Ön muhasebe programına yatırım yaparsanız karlı çıkarsınız. Çünkü işletmenizdeki kaçakları görmenize fırsat verir. Her şeyi düzgün girerseniz, tüm satışlarınızı buradan yaparsanız ve tüm bilgileri buraya girerseniz işletmenizde eğer bir kaçak varsa, bir yanlışlık varsa bunu görmenize imkan verir ön muhasebe programı. O yüzden ön muhasebe programlarını çok önem verin. Genelde girişimciler buna önem vermiyorlar ama ne olacak işte Excel'e yazalım, deftere yazalım falan gibi düşünüyorlar ama artık sene olmuş 2023 ve biz e-ticaret yapıyoruz, dijital işler yapıyoruz. Ön muhasebe programının olmaması mümkün değil arkadaşlar. Peki gelelim ücretsiz ön muhasebe programına. Arkadaşlar aşağıya bir link bırakacağım ben. O linkte benim bir formum var. O formu doldurup bilgilerinizi bana attığınızda ben size ücretsiz bir şekilde ön muhasebe programı vereceğim. Bulut sistemde çalışan. Aynı zamanda ücretsiz bir şekilde de e-fatura entegrasyonu vereceğim. Siz sadece kontrollerinizi alıp E-faturayı kullanmaya başlayacaksınız ve ön muhasebe programımızın da ücretsiz bir şekilde pazar yeri entegrasyonu var arkadaşlar. Pazar yerlerine de entegre edip faturalarınızı tıkır tıkır keseceksiniz. İşletmenizin gelirini giderini tutmaya başlayacaksınız. Bu tamamen size vereceğimiz bir hediye arkadaşlar. Takipçilerimize ya da bundan sonra videomuzu izleyecek herkese bunu ücretsiz bir şekilde vereceğiz arkadaşlar. Yeter ki bu yazılımları kullanın. Yeter ki başarılı işletmeler ortaya çıkarın. Yeter ki ülkemizde artık kapanan kepenkler olmasın. Her gün yenileri açılsın. Her gün teknolojiyi yeni insanlar, gençler, yeni yeni arkadaşlarımız teknolojiyi daha çok kullanmaya başlasınlar. Kullanmakla da kalmasınlar, geliştirsinler istiyoruz arkadaşlar. O yüzden bu yazılımlara tekrar tekrar söylüyorum, önem verin ama ne olacak ön muhasebe programı deyip geçmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdaki linkten de ücretsiz muhasebe programımıza ulaşabileceksiniz. Oradaki formu açıp adınızı, soyadınızı, mail adresinizi, telefon numaranızı bırakmanız bizim için yeterli arkadaşlar. Kanala abone olmayı da tabii ki unutmayın. Bunun gibi ve bundan çok daha fazla videolar gelmeye başlayacak. Artık size mümkün olduğunca haftada 4-5 video birden atmaya çalışacağım. Ve sorularınız ışığında bu videoları atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada eğer bir ön muhasebe programı kullanıyorsanız da hangi ön muhasebe programı kullandığınızda videoda yorumlarda belirtin. Ön muhasebe programları ile ilgili önerileriniz varsa da bunları yine videoda yorumlarda belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi aldım. Oldu ki sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.